Konuştuğumuz mesele esasında Kürt sorunu, birçok arkadaş da dile getirdi. Kürt sorunun geldiği noktalardan, işte bunun parçalarından bir tanesi. Ben 2011-2012 yıllarında Kürt siyasetçileriyle birlikte siyaset yapmaya başladım. Ondan öncesinde Kürt siyasetçi arkadaşları sadece kamuoyunun bildiği kadarıyla bilen birisiyim. Oradan takip eden birisiyim. HDK-HDP süreciyle birlikte bu siyaset alanında bulunmaya başladık. Tabii şunun farkındayım. Yıllarca demokratik kitle örgütlerinde yöneticilik yapan, Türkiye'nin dezavantajlı gruplarından birisi olan Alevi toplumu içerisinde bulunan, onun mücadelesi içerisinde bulunan, hak mücadelesi içerisinde bulunan birisi olarak şunun farkındaydık tabii. Yani Türkiye'de Kürt sorunu çözülmeden hiçbir sorunun çözülmesi mümkün değil. Bunu çok çeşitli alanlarda karşımıza her seferinde çıktı çünkü yani. Dolayısıyla şu anda yaşamış olduğumuz ekonomik sorunun kendisi de doğrudan Kürt sorunuyla bağlantılı bir sorun. Şimdi bu Kürt sorunu çok basit bir şekilde hani burada kamuoyunda çok yaygın konuşulduğu şekilde ya da derinlemesine tahlil etmeden hani bir siyasetçinin aslında bütünüyle bu meselenin sebeplerini düşünmeden çok ezber kelimelerle ya bu bir terör sorunu deyip işte terörle aranıza mesafe koysanız bu olmaz, şu olmaz böyle demekle ya bu işlerin olmayacağını bizim dışımızda, HDP dışındaki kimi milletvekili arkadaşlar da dile getirdiler. Bu mesele bir sosyolojik meseledir. Şimdi <clears throat> ben tabii 2012, 2011-2012 bu Kürt siyasetçi arkadaşlarla tanışıp hani birlikte bir çalışma içerisinde yer aldıktan sonra yani bölgeyi, yani Kürtlerin yaşadığı yerleri, Kürt illeri dediğimiz bu bölgeleri de daha yoğun görmeye başladım. Bize çok şey gelirdi. Hani ya işte Batı yakasından bazı şeyler çok kolay gelir ya da çok anlamlaştıramayız bazı şeyleri. Örneğin sınır kavramı dediğiniz zaman işte Türkiye, Suriye, işte Türkiye, Irak filan dediğiniz zaman apayrı iki bölgeymiş gibi, hani apayrı, neredeyse apayrı iki dünyaymış gibi gelen yaklaşımlar mevcuttur bizim hafızamızda genel olarak. İşte bütün bu örgütler, ismini saydığımız örgütlere de baktığın zaman ya bunlar apayrı yapılar, hani hiç bizim halkımızla, insanlarımızla, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarıyla ilişkileri olmayan, doğrudan bağlantıları olmayan ya da işte bağlantıları ya da bunların herhangi bir ilişkisi çok anormal gelen şeylere çağrıştırdı bizde. Böyleydi. Şimdi ben Suriye sınırına gittim. Bu ilk şey başladığı zaman, o zaman siyasetçi değildim. Bir Alevi Kurum Başkanı olarak Suriye iç çatışmaları başlayıp işte oradaki operasyonlar falan başladığı zaman ya da savaş başladığı zaman Şimdi çok garibime gitmişti. Ya yolun öbür tarafı dediler Suriye burası. Neresi? Yolun öbür tarafı. Şimdi orada anlıyorsun aslında sınır denilen şeyin batı yakasında birisi için ne anlam ifade ettiğini ama orada yaşayan birisi açısından da ne anlam ifade ettiğini, arasındaki farkı orada görüyorsun. Yani onun tavukları, inekleri, koyunları, kuzuları Suriye'ye gidip geliyorlar her gün yani. Böyle bir şey var yani, durum var. Ama batı yakasından bakınca işte Sayın Başkan'la hemşeriyiz, aynı memleketliyiz. Bizim oralardan bakınca çok şey gelir ya, Suriye apayrı bir yer. İşte Irak apayrı bir yer. Böyle bir şeydir. Ama oraya gittiği zaman bunun böyle olmadığını çok net bir şekilde görüyorsunuz. Yani o imkanlarım oldu tabii. Böylelikle bölgeye yoğun olarak gidip oraları gördüğüm için. Şimdi tabii şunu söylüyorum. Yani Kürt sorunu çözülmesi gerekiyor. Yani Kürt sorunu çözülmeden de Türkiye'nin köklü bir takım sorunlarının çözülmesi mümkün değil. Buna Alevi sorunu da katabilirsiniz, ekonomik sorununa da katabilirsiniz, ekoloji, çevre, doğa sorunlarına katabilirsiniz. Niye söylüyorum? İşte Havva Ana Karadeniz'de çıkıyor, diyor ki ben dağımı, taşımı, toprağımı vermeyeceğim. Ya doğrudan terörist ilan ediliyor. Yani çünkü kolay bir terörist algısı var ya onun üzerinden. Sayın Başkan bilir yani Zile'deydi yanılmıyorsam. Zile'de işte köylüler HES'lere karşı çıktılar. Dediler ki bu bizim suyumuzdur, işte vermeyiz etmeyiz bilmem ne filan. Ya orada ya kimi yerel basından doğrudan bunlar terörist ilan edildiler. Yani onların o kelimenin, tanımın, anlamın, ifadesinin bile alakası olmayan bir yapı içerisindeler. Yani kendi doğalarını korumaya çalışıyorlar. Böyle bir şey. Şimdi o yüzden hani bu terör, terörist bilmem ne kavramları o kadar çok kolay kullanılır hale geldi ki yani anlamlarını da yitirdi esasında. Şimdi buradan baktığınız zaman hani terör, terörist kavramları meselesinde de yani şunu biz çok yaşadık arkadaşlar. Ben yıllarca işte Alevi inançsal yapılanması içerisinde bulundum. Alevi kurumlarında yer aldım. Şunu biliyoruz. Örneğin biz Sivas'ı yaşadık, Maraş'ı yaşadık, Çorum'u yaşadık. Bu süreçlerde neler olduğunu biliyoruz. Ve o süreçlerdeki iktidarlar değişti. Yeni iktidarlar döndüler, kalktılar, dediler ki o dönemde devlet yaptı bunu dediler. Devletin bu işin içindeydi dediler. İşte konuşuyor, demin Abdullah Bey de konuşuyor. 90'lı süreçler karanlık süreçlerdi. Karanlık süreçten kasıt neydi? Devletin bir takım gizli odakları, yani derin devlet diye de adlandırılan zaman zaman odakların bu işin içerisinde bizzat olduğuna yönelik şimdi itiraflar geliyor. Yani sadece bugün değil. Özellikle AK Parti'nin kuruluş süreci ve sonraki süreçlerdeki çok daha fazla dillendirilen şeylerdi bunlar. Şimdi biz şunu biliyoruz zaten, hani Türkiye'de bu tür toplumsal olaylar diye ifade edilen meseleler engelleyebilecek gücü vardır devletin. Yani Sivas'ta Madımak katliam meselesinde olduğu gibi engelleyebilecek gücü vardır devletin. Yani Türkiye'de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin askeriyle, polisiyle, ordusuyla bir toplumsal olayı katliama dönüşmeden engelleyebilecek gücü vardır. Bu başbağlar için de geçerlidir arkadaşlar. Bakın başbağlar meselesini de çok hassasiyetle incelemiş birisiyim. Orayla ilgili de bir sürü bir şey meclis kürsüsünden de konuştuklarım oldu. Bütün o başbağlar dahil olmak üzere bir sürü meseleyi önleyebilecek güçler. O biraz daha farklı bir durum tabii yani. Ama toplumsal olay dediğimiz Sivas, Maraş, Çorum gibi meselelerde bizzat devletin dahiliyeti vardır. Yani bu meselelere, insanların katledilmesine terör diyorsak o zaman devletin ta kendisi bu terör faaliyetinin içerisindeydi. Şimdi bunu bugünden baktığınız zaman kondurmayabilirsiniz ama 10 yıl önceki AK Parti de böyle diyordu. Böyle tanımlıyordu. Ya biz hep böyle tanımlıyoruz yani. Çünkü devlet müsaade etmeseydi o katliamlar olmazdı. Mümkünatı yoktur. Şimdi dolayısıyla bu terörist tanımlamasını böyle bir yere koyup böyle farklı bir durummuş gibi ele alıp üzerine yürümemek lazım. Biz burada prensip olarak dile getirmedik. Bu hiçbir arkadaşımız da konuşmadı ama ifade etmek isterim. Yani bütün bu süreçler ele alınacaksa, yani Fethullahçıların, işte FETÖ denilen ifade edilen terör yapılanmasının enine boyuna kuruluşundan, devlete yerleşmesinden, devletteki bir takım kademeleri ele geçirmesinden bütünüyle ele aldığım zaman ortaya başka bir şey çıkar yani. Yani burasına girmek istemiyorum. Yani burayı da çok fazla içerisine girmek istemiyorum. Ancak şu var. Şimdi Kobani davasında gördüm. Yani Kürt siyasetçilerin yaşadıklarını. Hakikaten arkadaşlarımız, çok sevdiğimiz, birlikte mücadele ettiğimiz arkadaşlarımız var. Şu anda da birlikte çalıştığımız, çalışmaktan büyük zevk aldığım, onur duyduğum arkadaşlar var ama ciddi bir baskı altındalar. Yani fezleke deniliyor ya, ya şundan fezleke düzenleniyor arkadaşlarımıza. Pervin Buldan bizim eş genel başkanımız. Bir yere gitmişiz, bir konuşma yapıyor. Konuşması şöyledir, böyledir, iyidir, kötüdür, tartışmalıdır. Bu başka bir şey. Ya oradaki milletvekiline deniliyor ki sen Pervin Buldan'ın konuşmasına orada itiraz etmemişsin. O yüzden fezleke düzenliyor. Ya bu hanginizin aklına, mantığına, vicdanına uyar? Ya böyle bir şey, bu fezleke konusu edilebilecek bir şey midir yani? Ama fezlekeler, böyle fezleke var. Şu anda HDP milletvekillerine böyle fezlekeler var.
Şimdi ben Kürt siyasetçilerini çok önemsiyorum. Şunun için önemsiyorum. Bütün bu olumsuzluklara rağmen, hani bütün bu üzerlerindeki baskıya rağmen Türkiye Cumhuriyeti Parlamentosu'nda ve Türkiye Cumhuriyeti devleti içerisinde yaşamakta ısrar ediyorlar. Ve Kürt sorunun demokratik yollardan çözülmesi konusunda ısrar ediyorlar. Şimdi şu var arkadaşlar, her birimiz milletvekiliyiz. Eminim birçoğunuz hayal kuruyoruzdur ya da planlamalar yapıyoruz, değil mi? Ya işte milletvekilimiz şu tarihte biter, işte bir dönem, iki dönem, üç dönem. Ondan sonra hayatımı şöyle geçiririm. İşte şurada yazlığım yoksa yazlık alırım. Köyde şunu yaparım. Eşimle, çocuğumla, ailemle şuraları gezerim. Bunların hayalini kuruyoruzdur. Bak Kürt siyasetçiler bu hayallerin hiçbirini kuramıyor. Bir arkadaşımla konuşuyorum. Ya dedim sen hani niye evlenmedin, aile kurmadın filan. Ya bu sorun çözülmeden biz aile ortamı oluşturamayız dedi ya. Ya ne kadar acı bir şey yani. Milletvekili arkadaşım bunu söylüyor. Diyor ki ya bu sorunun olduğu sürece bizim yani milletvekilimiz bittikten sonra diyor acaba hangi hapishanede olacağız? Kaç yıl kalacağız? Bu sorun çözülür mü, çözülmez mi? Çözülmezse yaşamımızı hep orada mı tamamlayacağız? Ya sizler tatil, işte gelecek planları, hayalleri falan hesaplarken bu Kürt siyasetçi arkadaşlarımız bunları düşünüyorlar ve bunları konuşuyorlar. Şimdi bunların hiçbirisi kolay bir şey değil. Ama bunları yaparken de aynı zamanda Türkiye'nin demokratikleşmesi, demokratik ortak vatanda, ortak cumhuriyette birlikte yaşamanın mücadelesini veriyorlar. Ben buna inandığım için bu arkadaşlarımla birlikte HDP çatısı altında siyaset yapıyorum. Ve bu talebi, bu ısrarı çok kıymetli buluyorum. Ve ben her gittiğim yerde şunu söylüyorum. Arkadaşlar yani hepimiz HDP'nin varlığına şükretmemiz lazım. Çünkü HDP Kürt halkının, Kürt siyasetçilerinin Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde demokratik cumhuriyette, ortak yaşamda bir arada olmamız için ısrarcı bir siyasi partidir. Ve bunun için bütün baskılara rağmen bunun için mücadele ediyor. Şimdi bakın size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Sedat Peker hani bir dönem sizlerin hani birlikte sizin için, birlikte demeyeyim de işte sizler için çalışma yapan birisiydi. Daha sonra başka bir şeye dönüştü. Gitti, itirafçı oldu filan filan. Şimdi diyor ki ya Türkiye'de iki mesele var ve bu iki mesele çözülmez. Çözülebilir ama çözülmek istenmiyor. Nedir bu mesele? Kürt sorunu ve Alevi sorunu. Niye çözülmüyor diyor. Çünkü bu sorunu çözersen birileri bu işten faydalanamaz diyor ya.
Yani Türkiye'de yasa dışı işler yapılamaz artık diyor yani. Milletin malına mülküne çökülemez. Esrar eroin ticareti yönetilemez. Yani her şey şeffaf, demokratik bir hale almak zorunda kalır. Hesap sorulur insanlardan. Ama şimdi her şey terör adı altında kapatılıyor. Adama diyorlar ki sen gitmişsin Kıbrıs'a operasyon yapmışsın. Ben diyor oraya terör avına gittim. Bitti. Orada bitiyor. Hiçbir şey sorgulanamıyor. O yüzden Kürt sorunu ve Alevi sorunu çözülemez. Çözülmek istenmiyor. Ve ilginç bir şey, İçişleri Bakanlığı şunu söylüyor. Bakın İçişleri Bakanımız bir televizyon programında diyor ki, tam diyor bunlar diyor, tam diyor bunlar diyor. Bunlar dediği kim ilginç geldi bana. HDP ile birlikte diyor anayasa yapacaklar da engelledik biz diyor. Ya bir dakika ya. Sen kime engelledin HDP ile birlikte anayasa yapmak istiyordu da? Kim yapmak istiyordu? O dediği anayasa yapım süreciydi. Parlamentodaki bütün partiler bu işin içindeydi. Ve demokratik bir anayasa olsun isteniyordu. Bunun içinde Kürt sorunun çözümü de vardı. Ve İçişleri Bakanı biz bunu engelledik diyor ya. Televizyon programında söylüyor bunu. Kimle engelledin sen arkadaş bunu yani? Kimler devreye girdi? Ne yaptınız da engellediniz? Yani 7 Haziran 1 Kasım sürecinden bahsediyor işte. Yeni bir karanlık süreçten, yine mafyaların, çetelerin söz sahibi olduğu, iktidarda belirleyici olduğu bir dönemden bahsediyor. Demek ki siz Recep Tayyip Erdoğan'a da kumpas kurmuşsunuz. Onun da Türkiye'nin demokratikleşmesi noktasındaki bir demokratik anayasa yapımını engellemişsiniz ve İçişleri Bakanı bizzat bu işin başında olduğunu, kendisinin aktörü olduğunu itiraf ediyor. Bunu televizyonda söyledi arkadaşlar. O gazetecilerle beraber çıktığı televizyonda söyledi ve ben de izliyordum, hayretler içerisinde kaldım ya. Şimdi bu anlamıyla değerli arkadaşlar bir operasyonel süreç var. Yani bu işletiliyor. Bu çok net. Şimdi bakıyorsunuz ve bu operasyonel süreçte HDP kilit noktada. Yani elinin altında hazır operasyonel bir aparat olarak görüyor bunu iktidar. İktidardan kastım bakın AKP tek başına değil. Yani şu anda AKP FETÖ meselesinden bertaraf ettikten sonra başka ortaklıklar içerisinde. Bu görünür ortaklıklar var, görünmez ortaklıklar var. Bununla ilgili bir sürü de konuşulan şeyler var. Şimdi bu operasyonel faaliyetin merkezinde HDP duruyor. Niye? Yani işte yerel seçimlerde gördüler. Yani HDP tavrını nereden yana koyarsa buranın iktidarı alabileceğini gösterdiler. Şimdi bu nedenle yani örneğin 6 parti yan yana geliyor. Ya HDP konuşuluyor. Ya bir dakika ya. Ya Cumhurbaşkanı çıkıyor yine HDP'yi konuşuyor. Ya orada artı parti bir araya gelmiş. Eksiyle, artısıyla, yanlışıyla, doğrusuyla. Bizim de itirazlarımıza başka şeyler olabilir.
Ama bunun yani HDP ile ne alakası var ya da HDP bu işin içerisine niye sokulmaya çalışılıyor? Niye? İşte bu yapılan operasyonel meseleleri orayla bağlantılı kurup oradan siyaset, kendine bir siyaset üretmek. Şimdi tamamlayacağım arkadaşlar, bitiriyorum. Ne oldu? Önce basın operasyonu yapılıyor. Basın yapıyor bu operasyonu. Murat Sarısaç arkadaşımız, Van milletvekilimiz için ne konuşuldu önce? Denildi ki evinde terörist besliyordu, yakalandı. Ya bunu şu anda kamuoyuna çıksanız böyle zannederler. Ya bu dedikleri kişi bizim parti meclis üyemizdi. Ya biz öyle gittiğimiz yerlerde lüks otellerde falan kalamayız. Kalmıyoruz da. Hem siyaseten tercih etmiyoruz. Çünkü bir ailenin yanında kalıyoruz. Onun sorunlarını, dertlerini dinliyoruz. Onun sofrasına mihman oluyoruz. Bir taraftan da yani partili arkadaşlarımızın imkanı da yok. Bu yolu tercih ediyorlar. Bizim parti meclis üyemiz Murat Sarısaç'ın evinde kalıyor. Daha sonra kendisiyle ilgili bir mevzudan dolayı operasyon yapılıyor ve ondan sonra şu anda arkadaşımız serbest görevinin başında. Ama şey yapsanız, basına baksanız Murat Sarısaç Van Milletvekili'nin evinde terörist yakalandı. Külliyen yalan bu. Şimdi Dilan Dirayet Taşdemir İçişleri Bakanı dedi ki bu Gare'ye gitti ya. Bu dedi işte terör yuvalarına gitti, bilmem nereye gitti. Ne oldu? Devamını getiremedi. Niye? Külliyen yalandı. Külliyen yalandı ve devamını bile getiremedi yani. Şimdi aynı şeyi Hüseyin Kaçmaz vekilimiz için daha son bütçe görüşmelerinde yapıldı. Daha bütçe görüşmeleri bitmeden bütün meclis şuna ikna oldu. Bu yalan. Yani İçişleri Bakanlığı'nın düpedüz yalan söylediği bir kumpas içerisinde olduğunu daha oturum bitmeden bütün herkes anladı ve herkes hatta yani isim vermeyeceğim başka partilerden vekilimize ya tamam anladık mevzuyu daha uzatmaya gerek yok denilmeye başlandı. Şimdi de Semra Güzel arkadaşımıza aynı şekilde arkadaşlar hukuki gerekçelerini ortaya koydular. Hukuksal sürecini de ortaya koydular. Olmaması gerektiği şekliyle ortaya koydular. Aynı şekilde aradan geçmiş yıllar bu süreç içerisinde hiçbir işlem yapılmamış bilmem ne ama şimdi ihtiyaç var. Yani şimdi HDP'yi kriminalize etmeye, HDP'yi kapatmaya, HDP'li siyasetçileri terörize etmeye ihtiyaç var çünkü. Bu tür şeyler, dosyalar peyderpey çıkartılıyor. Şimdi Semra Güzel dosyası tamamlandıktan sonra acaba sıra hangi arkadaşımıza gelecek? Onlar için ne hazırlıklar yapılıyor bilemiyoruz. Ancak bütün bu süreçlerin birer operasyonel süreç olduğunu ve bunu da siyaseten kullanmak için yapıldıklarını çok net bir şekilde görüyoruz. Bu anlamıyla bu meselenin hiçbir şekilde hukuki bir tarafı olmadığını, siyasi bir sebepten dolayı yapıldığında ifade etmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür